Merhaba dostum, video hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Sen de bu videoda iş güç enerjinin soru çözümlerini yapacağız. Senin için gerçekten güzel sorular seçtim. Konu hakkında kafanda en ufak bir soru işareti kalmayacak, merak etme. Hazırsan sen kanala bir abone ol, bildirimleri aç, sonra videoya başlayalım, tamam mı? Abone olduğuna göre ilk sorudan başlayalım. Bir markette çalışan Tuna markete gelen ürünleri depoya taşımak için şekildeki gibi eğik düzlem düzeneği kurarak zeminden yüksekte bulunan depo girişine ürünleri iterek sabit süratle taşımaya çalışıyor demiş. Bunu gören Sezer Tuna'ya bir seferde ittiği kasa sayısını azaltırsa tüm kasaları daha uzun sürede ama zorlanmadan depoya taşıyabileceğini söylüyor demiş. Normalde kaç? üç, altı, sekiz tane kasa taşıyormuş. Diyor ki daha az kasa taşı diyor. dört kasa dört kasa ittir diyor. Ve böylelikle ne yapar aslında? Kasaları daha geç taşımış olur ama daha az zorlanır, değil mi? Ona göre gel soru yapalım. Sezer'in önerisine uyarak bir seferde daha az sayıda kasayı iterek aynı sabit süratle depoya taşıyan Tuna için gel okuyalım öncüleri. Tüm kasaları depoya taşımak için daha fazla iş yapmıştır demiş. Sence öyle midir? Bak mesela bunları yukarıya çıkarmak için kasalara uygulaması gereken kuvveti kaç diyeyim ben, atıyorum. yüz Newton olsun, tamam mı? Çünkü yapılan işi biz nasıl buluyorduk? Kuvvet çarpı yer değiştirme, değil mi? Yer değiştirmemiz zaten hepsinde aynı. Ama şöyle bir şey oluyor işte. Daha çok kasada daha çok kuvvet uyguluyor. Daha az kasada daha az kuvvet uyguluyor. Ama daha az kasa taşırsa da bu sefer yapacağı, yani buradan ittireceği sefer sayısı artıyor ya, atıyorum iki seferde normalde bitiriyorsa kasaları üç seferde bitiriyor. Daha az kuvvette de bu sefer yol artıyor. O zaman bak şöyle düşüneceğiz. Birinde kuvvet fazla ama yol kısa, diğerinde kuvvet az ama yol uzun. O zaman ikisinde de işten bir kazancımız olmayacak bizim. Aslında bu biraz basit makineler sorusu gibi, eğik düzlem sorusu gibi ama iş güç enerjiyle de çözülebiliyor. O zaman ne diyeceğiz? İşten kazanç olmuyor diyeceğiz. Bunu yanlış dedik. Gel diğerine bakalım. Tüm kasaları depoya taşımak için harcadığı güç azalmıştır. Bizim güç dediğimiz şey nasıl bulunuyordu? İş bölü süreydi, değil mi? Az önce biz işin değişmediğini söyledik. Ama bu sefer daha az sayıda kasa taşıyacağı için işi yaptığı süre artacak, değil mi? Eğer süre artarsa bak ne olacak? Otomatikman harcadığı güç de azalmış olacak. Gerçekten de daha az güç harcayarak kasaları taşımış olacak mı? Evet. Buna doğru dedik. Kesinlikle doğrudur yani bu. Kasaların her birine eşit potansiyel enerji kazandırmıştır demiş. Şimdi potansiyel enerji nasıl bulunuyordu? Kütle çarpı yer çekimi ivmesi çarpı yükseklik. Yani M G H dediğim şey bizim potansiyel enerjimizdi. Şimdi kasaları evet belli bir yüksekliğe, hepsini eşit bir yüksekliğe kaldırıyor ama kasaların kütlesi hakkında bana net, net bir bilgi vermediği için ben bunun hakkında kesin bir yorum yapamam. Bak burada aslında biraz ayrıntıya giriyor. Buna da dikkat etmek lazım. O zaman yalnız cevap ne oluyor? iki olmuş oluyor. Gel geçelim diğer soruya. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda X noktasında durgun halde bulunan sandık serbest bırakıldığında Y noktasından kinetik enerjisi E ve hızı V olacak şekilde geçiyor demiş. Sandığın içine M kütleli cisim hareket sırasında savrulmayacak şekilde yerleştirilip deney tekrarlanırsa sandık ve cismin yargılarından hangileri doğru olur? Yani şunu demek istiyor bana burada. Sandığın içine ben bu sefer kütle koyayım. Buna göre enerjisi nasıl değişecek diye soracak bana büyük ihtimalle. Şimdi benim cismim ilk başta yukarıda ne? Durgun halde değil mi? Yukarıda o zaman sadece bir potansiyel enerjisi var yüksekliğinden kaynaklı. O zaman gel okuyalım. Y noktasından geçerken hızının büyüklüğü V'den küçük olur demiş. Şimdi şunu şöyle düşünürsek ilk başlangıçtaki halde Az önce benim de dediğim gibi potansiyel enerjisi var sadece ve potansiyel enerjisi yani Y'ye geldiğinde ne olacak artık? Tamamen kinetik enerjiye dönüşmüş olacak değil mi? bir bölü iki m çarpı v kareye dönüşmüş olacak. O zaman bak bu denkleme göre benim kütleyi arttırmam herhangi bir işe yarar mı? Yaramaz. Çünkü iki tarafta da m olduğu için bunlar birbirine götürür. Yani kütle burada aslında önemsizdir. Bizim hızımızı etkilemez. Sen burada kütleyi arttırsan bu tarafta da kütle artacak ve v kare değişmeyecek yani benim hızım değişmeyecek. O zaman birinci öncüle ne diyeceğim? Yanlış diyeceğim. Gel diğerine bakalım. Y noktasından geçerken kinetik enerjisi E'den büyük olur demiş. Şimdi bak bunun yorumunu da şöyle yapacağız. Az önce yani birinci öncülde ben ne dedim? Hızı değişmez dedik değil mi? Hızı sabit kalıyor. Kütleyi arttırsak bile hızı sabit kalıyor. Ancak bak burada Y noktasından geçerkenki kinetik enerjisi demiş ya. Şuraya bir daha kinetik enerjinin formülünü yazayım. Bak sana anlatacağım. bir bölü iki m v kare. Diğerinde de bu ilk geçişteki kinetik enerjisi olsun. Diğerinde de bir bölü iki çarpı içine bir daha kütle koyduğumuz için iki m çarpı v kare olsun. Burada hangisinin kinetik enerjisi daha fazla oluyor? Tabii ki de içine kütle koyunca benim kinetik enerjim artmış oluyor. Ama bak kinetik enerjimin artma sebebi hızdan kaynaklı bir artış değil. Tamamen kütleyi arttırmamdan kaynaklı bir kinetik enerji artışı oluyor. Yine V karem benim yine V kare. Hızım değişmedi. Zaten birinci öncülde biz bunu ispatını yaptık. Hızın değişmediğini ispatını yaptık. Ama dediğim gibi kütle değiştiği için ve hız sabit kaldığı için benim kinetik enerjim otomatikman artmış oluyor. Tamam, o zaman biz ne dedik? İkinci öncüle doğru dedik. Gel diğerine bakalım. X noktasından Y noktasına ulaşma süresi artar demiş. Hız değişmediği için hızın değişmediğini bulduk değil mi? Ve mesafe aynı olduğu için benim sürem de değişir mi? Değişmez. Basit mantık değil mi? O zaman bunu yanlış dedik. Cevap ne oluyor? Yalnız iki oluyor. Gel geçelim diğer sorumuza. Evet, burada bana ne demiş? Buna göre hareket yönü aynı kalmak koşuluyla işlemlerinden hangileri yapılırsa aynı t sürede yapılan iş artar demiş. Şimdi ilk önce burada ne oluyor? Buna bakalım bir. F bir kuvveti F iki kuvveti etki ediyor ve cisim galiba sağ tarafa doğru hareket ediyor. Bakalım. Yatay düzlemde ilk hızı V olan M kütleli K cismine F bir ve F iki kuvvetleri etki ettiğinde cisim hızlanıyor ve F bir F iki kuvvetleri T sürede V işini yapıyor demiş bana. Şimdi ilk hızı V'ymiş ve F bir F iki kuvvetleri etki ettikten sonra cisim ne oluyormuş? Bak hızlanıyormuş. Yani cismin hızı bu tarafa doğru artmaya devam ediyormuş. O zaman F bir kuvvet F iki kuvvetinden bir kere büyüktür değil mi? O zaman ben burada net işi yani toplam net yapılan işi bulmak için ne yaparım? İşin formülü neydi? W iş eşittir F çarpı yer değiştirmeydi değil mi? Burada ben F yerine ne yazacağım o zaman? F bir eksi F iki diyeceğim. Çünkü ya kazananımız bizim burada hareket doğrultusunda olan kuvvetimiz F bir, yani büyük olan da o, hareket doğrultusunda olan da o. O zaman F bir eksi F iki diyeceğim. Burada bizim F yerine yazacağımız şey bizim şöyle bir şey olacak bak. F bir eksi F iki olacak değil mi? Peki yer değiştirmemiz gene X olarak kalacak. Buraya da W'muzu yazalım. Tamam. Şimdi buraya bakacak olursak bak ne demiş? Biz iş arttırmak istiyoruz. F'in büyüklüğünü arttırsak. Evet, F birin büyüklüğünü arttırsak biz ne olacak? Bizim yaptığımız iş Artmış olacak. Çünkü bizim buradaki aslında net kuvvetimizi arttırmış oluyoruz. O zaman biz ne diyeceğiz? Bunu doğru dedik. Gel diğerine bakalım. F ikinin büyüklüğünü arttırma. Hayır, F ikinin büyüklüğünü arttırırsak F iki burada çıkan taraf olduğu için bunu arttırmamız bizim burayı azaltacağı için ve otomatikman bunu da azaltacağı için bizim işimize yaramaz. Bize işi arttırmak için diyor. O zaman bunu eledik, gel diğerine bakalım. Cismin ilk hızını arttırma. Şimdi cismin ilk hızını arttırırsak, bak burada aslında kritik bir detay var. Cismin ilk hızını arttırırsak biz ne oluyor? Yine aynı şekilde cisim hızlanmaya devam edecek değil mi? Cismin ilk baştaki hızını arttıralım demiş. Yani cismin başlangıç hızı on değil de yirmi olsun. Eğer böyle olursa yine aynı şekilde F bir kuvvetinden dolayı cisim hızlanmaya devam edeceği için alacağı yol daha da artmış oluyor. Yani şöyle düşün, cismin T sürede hızı ondan kırka çıkıyorsa yine aynı şekilde hızını arttırırsak ilk baştaki hızı on dediğim hızı, hız var ya, bunu ben yirmiye çıkartırsam atıyorum kaç olacak? Bu sefer yirmiden altmışa gelecek benim hızım. T süre içinde benim hız aralığım yirmi ile altmış arasında olacak. Ve böylelikle başlangıç hızını arttırırsam ben aslında benim yer değiştirmemi de arttırmış olmuyor muyum? Evet, mantıken öyle oluyor gerçekten. O zaman cismin ilk hızını arttırmak da işe yarar mı? Evet, harbiden yarar. Bak çok güzel bir soruydu. Cevabımız ne oluyor? bir ve üç olmuş oluyor. Gel geçelim diğer sorumuza. Geldik bir başka sorumuza. K noktasından harekete ilk hızsız başlayan bir hız treni düşey kesite şekildeki gibi olan sürtünmesiz K L M N P yolunu alarak P noktasından geçiyor demiş. Bu hareketiyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bana sürtünmesiz demiş mi? Evet, sürtünmesiz demiş. O zaman sıkıntı yok. Çok basit bir şekilde çözeriz. İlk başlangıçta ilk hızsız olarak harekete başladığı için K noktasında sadece potansiyel hızı var. Ve L noktasına geldiğinde artık potansiyel enerjisi sıfıra inmiş oluyor ve bütün, bütün enerjisi kinetikte oluyor. O zaman L noktasındaki hızı ben atıyorum maksimum değerdedir diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. L ve P noktaları benim cismimin hızının maksimum değerleridir değil mi? Çünkü potansiyel enerjisinin tamamı kinetik enerjiye dönüşüyor. O zaman benim hızım da maksimum oluyor mantıken. Gel okuyalım. L'deki kinetik enerji K'daki potansiyel enerji eşittir. Zaten az önce de söyledik. Bunlar birbirine eşit. Doğrudur dedik. Gel diğerine bakalım. M noktasından geçerken sadece potansiyel enerjisi vardır demiş. Şimdi M noktasından geçerken bak fark ettiysen M noktası K noktasından daha alçakta değil mi? O zaman şöyle düşün. K noktasında benim on M G H potansiyel enerjim olduğunu düşün, tamam mı? Ve M noktası daha alçakta olduğu için M noktasında da sekiz M G H benim enerjim olsun. Potansiyel enerjim. O zaman M'deki benim geriye kalan enerjim nerede? Enerjinin korunumuna göre on M G H varsa burada on M G H'lık bir enerjim olması lazım. Bak on M G H enerjim değil. on M G H kadarlık bir enerjim olması lazım. E o zaman geriye kalan enerjim de benim demek ki kinetik enerjide, yani hıza dönüşmüş. Demek ki M noktasından geçerken sadece potansiyel enerjisi vardır ifadesi yanlış olur. Ayrıyeten bir de üstünde kinetik enerji vardır değil mi? O zaman yanlış dedik buna. Gel diğerine bakalım. M'deki kinetik enerji N'dekinden küçüktür demiş. Şimdi M'de ne kadarlık bir kinetik enerjim var benim? iki M G H'lık bir kinetik enerjim var değil mi?
N'ye bakacak olursak ise N, M noktasına göre daha alçakta olduğu için N'deki potansiyel enerjim daha az olacak. Yani burada sekiz M G H'lik potansiyel enerjim varsa atıyorum. Burada da yedi M G H kadar benim potansiyel enerjim olsun, tamam mı? O zaman yine enerjinin korumundan benim toplam ilk başlangıçtaki enerjim, bak biz burada kaç dedik? on M G H varsa yine en sonunda on M G H kadarlık bir enerjim olması lazım. Yani sürtünmesiz düzlem olduğu için benim her yerdeki enerjim, atıyorum buradaki enerjim de buradaki enerjim de hepsi on M G H'e eşit olması lazım. O zaman yedi M G H'lik potansiyel enerjim varsa benim burada geriye kalan üç M G H'lik enerjim de benim nerededir? üç M G H da kinetiktedir, değil mi? üç M G H kadarlık da kinetik enerjim vardır benim. Bak bana burada şunu deme. Hocam M G H potansiyel enerjiydi. Nerede kinetik, ne alakası var? Fark ettiysen üç M G H kadarlık bir kinetik enerjim var demek istiyorum ben sana. üç M G H potansiyel enerjisinin tekabül ettiği şeyi söylüyorum. Yani kinetik enerji olarak karşılığını söylüyorum ben sana. O zaman M'de kinetik enerji gerçekten N'den küçük müdür? Evet, doğrudur diyeceğim. Çünkü burada iki M G H kadarlık bir kinetik enerjim var. Burada üç M G H kadarlık bir kinetik enerjim var. O zaman cevap ne olmuş oluyor? bir ve üç olmuş oluyor. Gel buna bakalım. Yatay ve düz bir yolda hareket eden M kütleli cisim hareketiyle zıt yönde ve doğrultuda uygulanan F kuvveti cismi bir süre sonra durdurmuş ve aynı noktadan aynı hızla geçmesini sağlamıştır demiş. Cisim K'dan L'ye kadar gitmiş ve tekrar K'dan V hızıyla geçtiğine göre F kuvvetinin yaptığı iş aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi bizim cismimizin ilk başta sağa doğru bir hızı varmış. Cisim sağa doğru hareket ediyormuş. Sonra F kuvveti benim cismimi etki etmeye başlamış ve cisim F kuvveti, eğer bir kuvvet hareket yönümün tersindeyse ne yapar aslında o cismi? Yavaşlatır, değil mi? Biz seninle bunu ivmeli hareket konusunda iyi öğrenmiştik. Ve evet, benim cismim de gerçekten L'ye kadar yavaşlamış yavaşlamış L noktasına durmuş. Durduktan sonra F kuvveti hala etki etmeye devam ettiği için artık sol tarafa doğru hızlanmaya başlamış. Yani kuvvet olduğu için daima bir ivme olmuş, değil mi? Sağa giderken yavaşlama ivmesi olmuş. Sola giderken de cismi durdurduktan sonra artık da sol doğru hızlandırmış, yani pozitif bir ivmesi olmuş. O zaman cisim K'dan L'ye kadar gitmiş ve tekrar K'dan V'ye geçtiğine göre F kuvvetinin yaptığı iş aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş bana. Şimdi cisim K'dan L'ye giderken benim kuvvetim hareket yönümün tersine olduğu için ben sana işin tanımını yaparken bundan bahsetmiştim. Eğer kuvvet hareket doğrultusunun tersine ise negatif bir iş yapılmış olur. O zaman yukarıdaki yapılan işe ben negatif diyeceğim, değil mi? Peki alt tarafta yapılan işe, yani L'den K'ya kadar çekmiş ya, alt tarafta kuvvet ve hareket yönü aynı yönde olduğu için alt tarafta da pozitif bir iş yapılmış oluyor. Yukarıda yapılan negatif iş ve alt tarafta yapılan pozitif iş birbirlerine eşit. Çünkü niye? Kuvvetler eşit ve mesafeler eşit olduğu için ikisi de birbirine eşit. Ve bunlar bir, biri pozitif, biri negatif olduğu için bunların F kuvvetinin yaptığı toplam iş neye eşit olmuş oluyor? Sıfıra eşit olmuş oluyor. Bak güzel, mantıklı bir soruydu. Gel geçelim. Evet, geldik son sorumuza. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde durmakta olan on kilogramlık bir kutuya iki N, beş N ve on N büyüklüğündeki üç kuvvet şekildeki gibi aynı anda uygulanıyor demiş. Cisim bu kuvvetlerin etkisinde beş metre hareket ettiğine göre bu üç kuvvetin yaptığı net iş kaç jül olarak diye bana sormuş. Şimdi bir kere ben bu beş Newton'u hesap edeceğim mi? Hesap etmeyeceğim. Niye? Çünkü zaten zemin sürtünmesi demiş ve ben bir kuvvetin iş yapıp yapmadığını kuvvetin cismin hareket doğrultusunda olup olmadığına göre karar veriyordum.
O zaman bu beş Newton'luk kuvvet işe yaramaz. Cismin hareket doğrultusu yatay düzlemde. Bu dikey düzlemde olduğu için bunu kabul etmeyeceğim. on Newton ve iki Newton'luk kuvvetleri alacağım ama. O zaman gel hemen bulalım. Ne yapacağız? Sağa doğru on Newton çekmiş. Sola doğru iki Newton. Ne kalır elinde? Sağa doğru sekiz Newton kalır değil mi? Ve çekilen mesafe ne kadar? beş metre. Kuvvet çarpı yol yapıyoruz. sekiz çarpı beş yapıyoruz. Ve yapılan işi basit bir şekilde buluyoruz değil mi? Evet, sonda da basit bir sorumuz olmuş. Ama bizim için basit zor fark etmez.
It doesn't matter for us. For me, big games easier than the other games.
Sınavda çıkan soruyu yapalım. Bize o yetiyor zaten değil mi? Evet dostum, iş güç enerji buraya kadardı. Bir dahaki videoda ısı ve sıcaklığa gireceğiz. Oraya da mutlaka beklerim. Kendine iyi bak. otuz günde T Y T fizik listesini takip etmeyi unutma. Bak harbiden. Zaten videoların süresi kısa. Günde iki video izlesen çok rahat bir şekilde bitiyor. Videolar kısa olduğu için sen günde dört video izleyip iki haftada yani on dört on beş günde tüm videoları bitirebilirsin. Ve gerçekten beni dinlesen T Y T fizikten soru kaçırmazsın. Hani şöyle düşün, geometriden yedi soru yapmak mı, T Y T fizikten yedi soru yapmak mı? Tabii ki de T Y T fizikten değil mi? Çünkü mesela geometriye göre çok daha kolay. Net arttırmak istiyorsan böyle derslere önem ver. Neyse, ısı ve sıcaklıkta görüşürüz artık. Kendine iyi bak. Bol bol çalış, iyi çalışmalar.